Bu haftaki Engelsizler programımızdan herkese merhaba. Ben Funda Doğan Kapukuran.
Ben Nuray Savaşan.
Bu hafta da tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu haftaki programımız gerçekten çok özel bir program. Çünkü ben İzmir Direnen Engelsiz Gençlik ve Spor Kulübü Derneği İzdesk'in başkanıyım. Sayın Nuray Savaşan da genel sekreterimiz. Ve bugün biz kendi kulübümüze bu programı ayırdık. Çünkü kulübümüzle birlikte bu sene ikinci yılımız oldu. Geçen yıl Vali Namık Kemal Şentürk'le başladık. Bu sene Eraslan Koleji ile devam ediyoruz. İnşallah dernek olarak da bunun devamının gelmesini diliyoruz. Bu sene de Eraslan Kolejimiz engellilerle ilgili bir engelli farkındalık yılı ilan ettiler ve özel günlere, özel haftalara sığdırılmadan bir yıl boyunca engellilerle ilgili farkındalıkların geliştirilmesi adına bütün okul gerçekten muhteşem projelere, muhteşem işlere imza atıyor. Hep beraber güzel işler yapıyoruz. Biz şimdi özellikle burada çok özel bir grupla sizleri tanıştırmak istiyoruz. Sevgili öğretmenimiz Bahar Korkmaz'ın liderliğinde oluştu bu grup. Şimdi yaptıklarıyla ilgili öncelikle biraz Bahar Hanım'ı tanıyalım. Bu yola nasıl çıktılar, neler yaptılar ve neler yapmayı planlıyorlar.
<clears throat> Merhaba. Biz Genç Biz projesi kapsamında Milli Eğitim'in önderliğinde gelişen bu projeyle birlikte öğrencilerimle bir şirket kurduk ve bu şirketin yani bu sadece ticaret odası kaydı olmayan bütün yönetim kurulu ile birlikte öğrencilerimin yönettiği bir şirket ve ben sadece danışman öğretmenleriyim. Bu şirkette bir ürün üretmeleri ve bu ürünü pazarlamaları gerekiyordu. Öğrencilerin bu deneyim programında birçok yol kat ettiler, farklı ürünlerle ilgilendiler, farklı çalışmalar yaptılar. En sonunda ürettikleri ürünün gelirini engelliler için kullanmak istediler. Öğrencilerimden bir tanesinin çocukluk hayalidir bu. Kendisi de size bilgi verecektir bununla ilgili. İzdesk'i tanıdıktan sonra hepsi, özellikle Boccia'yı izledikten sonra her sağlıklı birey engelli adayıdır diyerek Tamamen kendileri de alacak oldukları ücretten vazgeçerek bütün geliri engellilere bağışlamak istediler ve İzdesk'i seçtiler. Sizlerle tanıştığımız için biz çok mutluyuz ve çok daha fazla farkındalık yaratıp daha fazla insanın dikkatini çekip bu projeye daha çok destek bekliyoruz.
Bu proje kapsamında biliyorum ki çok güzel bir ürün geliştirdiniz ve bu ürünle ilgili bütün gelirinizi izdesk olarak derneğimize, sporcularımıza, özellikle Boccia sporcularımıza kullanılmak üzere aktaracağınızı biliyorum. Şimdi ben bu ürünle ilgili de sizden biraz bilgi alabilir miyim?
Tabii. Ürünümüz aslında gördüğünüz kalemimiz. Üzerinde şirketimizin, öğrencilerin kurduğu şirketin logosu ve ismi var. Hayır. Bir tarafında da izdesk logosu var. Ürünümüz bir kalem ama koyduğumuz zaman cep telefonu standı görüyor. Telefonunuzu bu şekilde ya da şu şekilde yerleştirip telefon sabitleyicisi olarak kullanabiliyorsunuz. Aslında sadece bir tane kalem gibi görünen ama aslında öncesinde çok büyük uğraşlarla bir araya gelinen, girişimcilik adına birçok şey öğrenilen bir deneyim programının ürünüdür bu kalem. İnovatif bir şeyler yapma arayışındayken öğrencilerimiz en son biz inovasyon dışında farkındalık da yaratmalıyız dediler. Ve ben buradan çok teşekkür etmek istiyorum Eraslan Okulu kurucularına, bütün müdürlerimize, özellikle Nuray Alkoç'a, çünkü bu projenin başlatılmasında çok büyük emeği vardır. Kendisi bize önderlik yapmıştır. Ve öğretmenlerimize, çünkü onlar inanıp hisse satın aldılar öğrencilerimizden ve onların satın aldıkları hisselerle ve öğrencilerimizin çabasıyla başlayan bu üretim sürecinde de pazarlama ve satış artık tarafındayız. Ve ilgi gayet güzel. Evet, ürünümüz, kalemimiz.
Budur.
Evet, budur.
Çok da zarifmiş.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bu arada şunu öğrenmek istiyorum. Yanımızda genç bir arkadaşımız var. Bu projeye gönül vermiş, emek harcamış. Çok keyifli bir şekilde hep birlikte grup olarak çok güzel şeyler yapan Cansın. Sana sözü vereyim. Neler yaşadınız, nelerle karşılaştınız? Daha farklı zamanlarda başka işler yapabilirdiniz. Bütün zamanınızı niye buraya ayırdınız? Mesela onu sorayım öncelikle.
Bizim ilk başta bu projeyi seçme nedenimiz bir katkımız olsun insanlara. Çünkü dediğiniz gibi bizim yaşımızdakiler bu tür şeylerde çok duyarsızlar. Ve biz bu konuda duyar getirmek için istedik. Yani asıl bunu seçmemizin amacı kimsenin duymamasıydı. Ve çoğumuzun da burada en çok sevdiği şey başka şeylerden çok arkadaşlarımıza destek olmak ve bu tarz şeylere önem vermek. Kalemimizi satarken bizim grubumuz şanslıydı. Daha Meraklı insanlar geldi. Daha çok satabildik. Fakat bazı arkadaşlarımız cidden çok zor durumlarla karşılaştı. Böyle dinlemeyip, dinlemeye bile tenezzül etmeyip gidenler oldu. Ya bu tarz şeylerle karşılaşacağımızı zaten biliyorduk. O yüzden pek bir şey yapamadık ama gerçekten bazı şeylerin dinlenilmesi gerekiyor ve bununla ilgili önlemler alınması gerekiyor.
Her şey eğitimle başlıyor. Farkındalık programı budur. Bu küçücük yaşınızda bunların farkındasınız. Maalesef tenzih etmek istiyorum. Büyüklerimiz bu kadar bilinçli değil.
Aynen öyle. Peki mesela buradan size destek olması konusunda seslenmek istediğiniz kurumlar, kişiler var mı? Çünkü genç olan sizlersiniz. Bu kadar güzel bir şey düşünüp yaratıp vaktinizi, zamanınızı buna ayırıyorsunuz bu farkındalık için. Sizin buradan bir seslenişiniz varsa biz de Turuncu TV Engelsizler programı olarak buna biz de elçi olmak isteriz.
Ya biz burada okulumuz evet çoğu şeyde katkı sağlıyor bize ve arkadaşlarımız da birçok şeyde katkı sağlıyor fakat gerekli insan kitlesine ulaşamadığımızı düşünüyoruz. Bununla ilgili gerekli belediyelere sesleniyoruz buradan. Lütfen bizim stand açmamıza daha katkı ve destek olursanız çok seviniriz. Çünkü çoğu kişi sıcak bakmıyor yaşımızdan ötürü stand açılmasına.
Anladım. Bu desteği.
Bu konuda evet, bu konuda
O zaman buradan biz İzmir'deki bütün belediyelerimize, kent konseylerimize hepsine sesleniyoruz. Bu gencecik çocuklar hani artık çok klişeleşmiş, herkesin söylediği, herkes bir gün engelli adayı ama artık bu beni en çok üzen, en çok yürekten yaralayan aslında bu cümlenin sadece geçiştirilerek laf olsun diye söylenmesi ama bu bir gerçek. Ve o yüzden bu çocuklar bu yaşta bu duyarlılıkla bu yola çıkmaları ve Eraslan Koleji'nin tüm yetkilileri kanalıyla bizim izdesk olarak onlarla yolumuzun kesişmesi bence bizim de muhteşem bir şansımız.
Güzel bir şey oldu, evet.
Çünkü ben eminim ki böyle duyarlı olan bu pırıl pırıl gençler nice bilim insanları, başbakanlar, mimarlar, cumhurbaşkanları, ülkemizin çağdaş aydınlık yüzü olacak çok güzel insanlar yetiştireceğiz ve artık engellilikle ilgili bu farkındalık sizlerde oluşmuş durumda ve sizin yetiştireceğiniz çocuklar, sizin hitap edeceğiniz, çalışacağınız ortamdaki kitleler, benim gönlüm o yüzden çok rahat.
teşekkür ederim.
Çünkü biraz önce o söylediğin, yaşadığın sıkıntı maalesef hala yaşıyoruz. Aslında hani çok şanslı bir şehirde yaşıyoruz. İzmir'de yaşıyoruz.
Kesinlikle evet.
Biraz daha bir de Antalya bu konuda gerçekten çok duyarlı. Çünkü ben 18 yıldır engellerle birlikteyim. İzmir şanslı ama şanslı olmasına rağmen maalesef hani bir de ters bir orantı oluyor bazen. Kültür seviyesi yükseldikçe daha kucaklanmak isterken Bazen o gruplardan da kucaklanma yerine böyle bir şaşkınlık, belki de hani iyi niyetle düşünmek istiyorum. O insanlar da bunu bilmedikleri için, yaşamadıkları için, çünkü şu ana kadar engellilik gerek kültür seviyesi yüksek gerek düşük kişiler tarafından hep bir utanç olarak algılanıp engelli çocuklarını hep saklamışlar.
Toplum içinde yok sayma durumu var.
Kendilerini evet eksik saymışlar.
Engelliyi yok sayıyorlar.
Hani herhalde yavaş yavaş bunu aşıyoruz ama sizler gibi aydınlık yüzlerle de ben bunu daha da çok aşacağımıza çok çok eminim. Biraz önce bu güzel projenin başındaki sevgili hocamız Bahar Hanım'la ve bu ekibin içindeki Johnson'la güzel bir röportaj yaptık ama tabii ki bu olayın kahramanları sadece bu kadarla kısıtlı değil. Biz bütün bu güzel, bu değerli takımı görmenizi istedik. Onların da duygu düşüncelerini merak ediyoruz ve ben tekrar izdesk adına hepinize böyle bir projeye kalkıştığınız için ve bizlerin yanında olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ve burada özellikle Bartu'yla başlamak istiyorum. Çünkü Bartu buraya en son katılan arkadaşımız. Ve neden katıldın, neden buradasın senden duymak istiyorum.
Merhaba, ben Bartu. İlk başta bu projeye katılmaya korkmuştum. Çünkü şirket kurmak falan, onlardan korkmuştum ama sonra İzdesk'i duyunca katılmaya karar verdim. Çünkü engellilere yardım etmek önemli sonuçta.
Teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Ege. Ben bu şirkete reklam müdürü olarak geldim. Ve ilk başta hepimiz çok bilgili değildik bu şirket temasına. Ve ondan sonra arkadaşlarımın desteğiyle güzel yerlere geldiğimizi düşünüyorum. Güzel satışlar yaptık hep birlikte. Güzel deneyimlerimiz oldu. Ve engeller için yaptığımız, engeller yapacağımız olan bu bağışta da çok başarılı buluyorum bu bağışı.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Ben Altay. Uzun yıllardır basket oynuyorum. Yani sporun verdiği keyfi biliyorum.
Çok güzel.
İzdesk'e yardımcı olacağımızı duyduğumda da ben de heyecanlandım. Bu yüzden ben de katılmak istedim bu projeye.
Çok teşekkür.
İşte elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
O zaman bir gün seni Bornova Barış Gücü Spor Kulübü'nün tekerlekli sandalye basketbolda birincilikteler. Onların İzmir'deki maçı olduğunda ben Bahar hocanıza haber vereyim. Hep beraber Evka 4'e gidip tekerlekli sandalye basketbol maçını izleyelim derim.
Çok memnun oluruz.
Tamam.
Teşekkürler.
Tamam, ben teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Onat. Ben Genç Biz Hayır şirketinin genel müdürüyüm. Başlangıçta kafamızda belli bir proje yoktu ama okulumuza Engel İzdesk'in Boccia takımı geldi ve biz bu spor faaliyetinden şirketimiz olarak çok etkilendik ve biz de bununla ilgili bir proje yapmayı Düşündük ve şu an bunun için izdesk için engelli kardeşlerimiz için spor kalem üretiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Miray, üretim müdürüyüm. Biz bu Genç Biz yolunda bir sürü ürünler yapmaya karar verdik. Bir sürü ürünlerden vazgeçtik. Ama buradaki tek bir amacımız vardı. O da İzdesk'e yardım etmekti. Biz İzdesk'e bağışta bulunmak için kendi maaşlarımızdan bile vazgeçtik. Böyle.
Çok teşekkürler. Bu çok anlamlı. Bu gerçekten çok anlamlı. Çok sağ ol.
Evet, ne demek.
Çok teşekkürler.
Merhaba, ben Pelin, pazarlama müdürüyüm. Satış için bir sürü strateji geliştirdik. Bu kalemleri AVM'lerde satmayı düşünüyoruz.
Merhaba, ben Karya, şirketimizin satış müdürüyüm. Benim küçüklüğümden beri engellilere ve yardım ihtiyacı olanlara bağış yapmak gibi bir hayalim vardı. Bu şirkete geldiğimde de bağış yapacağımızı duyduğumuzda çok daha fazla istekli oldum. Ve o yüzden arkadaşlarımla birlikte çok daha hırslı ve daha mutlu bir şekilde çalışıyoruz.
Sizi kutluyoruz ayrıca. Bu yaşta bu bilinç henüz büyüklerimizde bile oluşmadı.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten süpersiniz. Başka bir şey diyemiyorum.
Bugün gerçekten bu programımız bizim için çok özel ve çok anlamlıydı. Çünkü hepimizin istediği engelsiz bir dünya istiyoruz. Çünkü asıl engeli bu bireylerimize gerek <clears throat> bedensel engeller olsun, görme engeller, işitme engeller, zihinsel engeller, aslında hepsinin önlerine engeli <clears throat> onları farklı kılarak, onları kendimizden uzaklaştırarak bizler yaratıyoruz. O yüzden ben buradan şöyle bir <clears throat> seslenişle bitirmek istiyorum. Engelsiz bir dünya için biz İzmir'den <clears throat> Eraslan Koleji ile el ele bir yola çıktık ve ben sizden çok daha güzel projeler çıkacağına yürekten inanıyorum. Sayın Nuray Savaşan, sizin de son duygularınızı alalım.
Valla ben bu okulda olmaktan gerçekten çok mutluyum. Çok farkındalık gereken bir dünyayı büyüklere de gösterdiler.
Evet, teşekkür ediyorum.
Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ve sizin arkadaşlarınız, çevreniz, hatta ileride yetiştireceğiniz çocuklar bu Türkiye çok daha güzel günler olacak herhalde.
Çok teşekkür ediyoruz.
Öyle düşünüyorum.
Buradan hep beraber Turuncu TV izleyicilerimize bir el sallayıp programımızı birlikte kapatabilir miyiz? Tamam o zaman. Hepinize iyi günler diliyoruz. Bir sonraki hafta Engelsizler programımızda kim bilir belki Eraslan'dan yine daha farklı projelerle bir arada olabiliriz. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.